Merhaba, ben Bülent Alan, Dentbul Diş Polikliniği şirketinin kurucu ortaklarındanım. Bugün sizlere laboratuvarımızı tanıtacağım. Laboratuvarımız yaklaşık yirmi beş kişilik uzman bir kadrodan oluşmaktadır. Günümüzün son teknoloji cihaz ve ekipmanları ile donatılmıştır. Vermiş olduğumuz hizmetler E max, E max zirkonyum, lamine, monolitik ve porselen. Klinik olarak laboratuvarımızın kendi bünyemizden olmasının avantajları nedir diye sorarsanız, kalite ve estetik beklentisi yüksek olan hastalarımız için diş hekimi ve laboratuvar teknisyenlerimiz eş zamanlı organize olarak hastalarımızın beklentisine en uygun şekilde cevap verebiliyoruz. En önemli avantajımıza gelirsek, özellikle yurt dışından gelen ve belirli bir tarih aralığında tedavisinin bitmek zorunda olduğu hastalarımız için gecikme durumu ortadan kalkmış oluyor.